Benim hayalimdeki çevre her taraf yemyeşil, hiç hava kirliliği yok, her taraf çok temiz, çiçekler, hayvanlar çevremizde oyunlar oynuyor. Ben böyle bir çevrede yaşamak isterdim.
Hayalimdeki çevrede birçok ağaç olsun, çeşit çeşit çiçekler olsun, her yer tertemiz olsun, ağaçlarda güzel meyveler olsun.
Kendini güvende hissettiği, özgür dolaştığı temiz bir dünya olsa ne kadar güzel olurdu, değil mi? Masmavi gökyüzünün, yemyeşil ağaçların, güven ve sevginin hakim olduğu bir dünya dilesek ve gerçek olsa. Biz de böyle bir dünyada yaşasak bence harika bir fikir.
Keşke denizlerimiz masmavi, gökyüzümüz bembeyaz, çevremiz de tertemiz olsa. Ormanlarımız yemyeşil. Ne kadar güzel bir dünya olurdu, değil mi? Başka yaşayacağımız bir dünya yok. O yüzden dünyamızı temiz tutalım. Çevremizi koruyalım.
Merhaba büyüklerim. Biz çocuklar yaşanabilir bir dünya istiyoruz. Bizden sonra gelecek çocuklarımıza da tertemiz bir çevre ve dünya bırakmak istiyoruz. O dünyada bombalar, silahlar, ölen bebekler, ağlayan anneler olmayacak. Sevgi ve çiçeklerle süslü bir dünya için şimdiden söz veriyoruz.
Temiz bir çevrede yaşamak hakkımız. Ben bunu istiyorum. Binaların az olması, ormanların bol olması demek, bizim tertemiz bir havayı solumamız demek. Hastalıkların azalması demek. Bir isteğim de insanların hayvanlara dost olduğu, özellikle başta sokak hayvanları olmak üzere bütün hayvanlara sahip çıkıldığı, koruduğu bir çevre, bir dünya. Ne güzel bir dünya. Cıvıl cıvıl kuşların uçtuğu, beyaz pamuk gibi bulutların olduğu masmavi bir gökyüzü. İnsan başka ne ister ki?
Gökkuşağının hiç kaybolmadı. Yerlere hiç çöp atılmadı. Etrafta arabaların değil, hayvanların dolaştığı, her yerde rengarenk çiçeklerin olduğu bir dünya isterdim.
Her yeri yemyeşil ağaçlarla dolu olduğu, mis gibi çiçek kokularının içinde rahatça koşup oyun oynayacağımız, bütün canlıların ve mutlu ve huzurlu olduğu bir çevrede yaşamak isterdim.
Hayalimdeki çevre. Doğanın ve canlıların birlikte uyumlu ve mutlu yaşadığı temiz bir çevrede yaşamak isterdim.
İnsanların doğaya çöp atmadığı,
Hayvanlara ve bitkilere zarar vermediği bir çevre.
İnsanların iyilik ve barış içerisinde yaşadıkları, huzur dolu, yemyeşil ağaçlarla, rengarenk çiçeklerle, kuş cıvıltılarıyla dolu, birbirlerine kötü davranmadıkları, sevgi dolu oldukları, sokaklarda çocuk cıvıltılarının olduğu, hayvanlara kötü davranılmadığı, mutlu ailelerin olduğu, hastalıkların olmadığı tertemiz bir çevrede yaşamak isterdim.
Hayalimdeki çevre. Tüm canlıların sağlıklı, mutlu, sevinçli yaşayabileceği ortam olmasıdır. Kırlarda koşup oynayabileceğimiz, çocukların özgürce yaşadığı ve oyunlar oynadığı dünya hayal ediyorum. Barış içinde el ele güzel günler görmeyi istiyorum.
Hayalimdeki çevre her yerde ağaç olan, havası temiz olan, her yerin yemyeşil olduğu, tek katlı evlerin olduğu, Covid on dokuzun ve küresel ısınmanın olmadığı, herkesin geri dönüşüm gibi önemli şeyler hakkında bilgi sahibi olduğu bir çevre.